Buz çiçeği hava sıcaklığı geçince sanki gelişimi daha da hızlandı. Bir de çok fazla budama yaptım. Buna rağmen çok güzel gelişiyor. Yaprakları böyle kalınlaştı gölgede. Sıcağı çok seven bir bitki aslında ama sukulent türü, böyle de ilginç bir yapısı var. Çınar ağacımız muhteşem. Tam bir sabah şenliği. Şu anda da yağmur böyle çisil çisil yağıyor. Çok hoş ve insan ruhunu dinlendirici. Yağmur yağdıktan sonra şu sütunlarım daha bir güzelleşiyor. Çünkü burada doğal taşlar var. Doğallık her yerde önemli. Evlerimizde de önemli. Ee, iki bin yirminin sonlarına geliyoruz. Daha önce de, e, bazı senelerde bazı hastalıklar yaşadık. O yılın çabuk bitmesini istedik. iki bin yirmi ama sanırım, e, bu yılların içerisinde en zor geçeni oldu. E, bir de Çin gribi vardı. İnsanlar tam böyle doğal beslenmeyi öğrenmişlerdi. E, köylünün kıymetini öğrenmişlerdi. O zaman bir Çin gribi, e, patladı. İnsanlar kolilerle yumurtaları çöplere attılar, tavuklar itlaf edildi. Yani gerçekten üzücüydü. Sonrasında tabii ki, e, doğal beslenmenin önemi daha da arttı. Şimdi böyle sigaralar, izmaritler, bunlar bize ait değil. Yoldan geçenler atmış. İnsanlar bazen böyle duyarsız olabiliyor. Şurada küçücük bir menekşe. Tabii biz ne kadar sağlıklı beslenelim, doğal beslenelim, iyi olalım, cildimiz güzel olsun, iyi yaşayalım, uzun yaşayalım diye düşünüyorsak da bazı kimseler böyle düşünmüyor. Mesela, e, hasta insanlardan kazanç sağlayanlar olabilir, ne bileyim, e, sağlığı bozulan kişilere şifa veren ya da ne bileyim, e, sağlık hizmetinde yardımcı olan kişiler olabilir. E, bunlar birisi üzülürken birisi seviniyor. Dünyanın dengesi böyle. E, böyle olmak zorunda. Dünya bunun üzerine kurulmuş. Akşam haberlerde izledim. Hasta bakıcı refakatçi ücretleri, e, beş yüz, altı yüz, sekiz yüze kadar çıkıyormuş. Halbuki bizim kültürümüzde ne kadar önemlidir yardım etmek, yardımcı olmak ama her şeyin bir fiyatı var. Bu gelişen çağın, e, getirdiklerinden Bir sosyal rol. Bu da Ballı Babagiller ailesinden. Şurada kasımpatı var. Burada bir saksı vardı ama yoldan geçen bir kadın böyle e, hırsla ve sinirle aldı, sokak köpeklerine fırlattı. Sanırım ona havladıkları için korktu. Böyle arada da bir bağırdı, benim oğlum falan filan dedi. Sanırım oğlu sokak köpeklerinden korkmuş. Onun için o da sinirlendi. Buradaki saksıyı fırlattı. Böyle şeyler olabiliyor. Bu sigara izmaritlerini de ben şöyle yorumluyorum. Herkes bizim sağlığımızı düşünmüyor. Mesela markete giriyorum. Hemen böyle çıkış kapısından bıdı bıdı bir kadın geliyor. Ee, o da böyle simayen tanıdığım biri. Tanıdıklarımdan olabilir diye düşünüyorum tahmini olarak. Ee, kişisel gelişim uzmanlıklarıyla uğraşıyorlar. Ee, yani koçluk yapıyorlar. Ee, diyor ki bir sigara alıp çıkacağım. İşte sigara alacağım. Yani bunu üst üste üst üste söylüyor. Ee, bunu okuyanlar bilir. Aslında bu bir sosyal reklam ya da pasif reklam denilen şey. Ya da işte böyle çok eskilerde kalan, ellilerde, altmışlarda kalan e, bilinç eğitimi, işte bilinç kodlaması gibi davranışlar. Bu kişilere karşı da son derece uyanık olmak lazım. Ee, biz sigarayı bıraktığımızda öyle herkes sevinmiyor. Bazı kişiler de üzülüyor dediğim gibi. Mesela sigara satıcıları. Niye adam sevinsin ki? Senin sigarayı bırakmandan, sağlıklı olmandan. Hatta bununla ilgili kamu spotu da yapılıyor. Sigara satan kişiler para kazanıyor ama senin sağlığın bozuluyor diye. Çok yerinde ve doğru bir reklam. Şöyle Latin çiçekleri. Bunların salatası yapılıyor. Lantanayla hep karıştırıyorum. Şu çınar yaprakları da muazzam. Ressamın elinden çıkmış gibi. Burada görüntüyü bozan tek şey sigara izmaritleri dediğim gibi. Onu da birileri atıyor böyle. Hmm, iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü her gün sayıları artıyor. Şimdi çok fazla yağmur yağdı. Telefonum da ıslandı. Artık eve kaçıyorum. Aralık ayı bitiyor ama benim begonvilim bıcır bıcır çok güzel. Bu sene kış gelmeyecek. Soba kuracaktım ama artık kurmayacağım. Çünkü soğuk yok ortada. Böyle. Bu iyi bir şey mi? Ee, belki kısa vadede iyi bir şey. Hani masrafa girmiyoruz, soba yakmıyoruz, hava kirlenmiyor. Ama uzun vadede tabii ki zararlı. Çünkü buzulların erimesi dünya için bir tehdit. Hepimiz bu dünyada yaşıyoruz ve dünyaya gelebilecek zarar bütün kıtaları etkileyecek. Küresel iklim ve küresel ısınma hepimizi etkileyecek.